Eğer diş hekimi korkunuz varsa bu videoyu çok iyi dinleyin. Hatta kaydetmeyi ve diş hekimi korkusu olan arkadaşlarınıza da göndermeyi unutmayın. Şimdi size çok kilit bilgiler paylaşacağım. Diş hekimi korkusunu çözmenin iki yolu var. Birincisi güvenebileceğiniz bir diş hekimi bulmak. Güvenebileceğiniz bir diş hekimi bulduğunuzda o rahatlığı, o güveni hissettiğinde çoğu hastalarımızın diş hekimi korkusu problemi çözülüyor. Ama diğer bir hasta grubumuz var ki bu hastalarımız korkudan kliniklere gelmiyor. Hadi geldi diyelim, koltuğa oturamıyor. Oturdu diyelim, ağzına dokunamıyoruz, midesi bulanıyor gibi gibi durumlarla karşılaşıyoruz. Bu hastalarımız da kısa yoldan ya tüm dişlerimi genel anestezide uyutularak çektireyim, implant yaptırayım gibi çok daha girişimsel, geri dönüşü olmayan tedavilere girmek üzere oluyor hastalarımız. Biz de diyoruz ki hiç bu tedavilere girmeden önce bir çözüm yolu bulabiliriz. Önce bir asıl sebebin üzerine bir gidelim. Biz nasıl tedavilerde sebebi tedavi ediyoruz ve bu şekilde hastalarımızı sonuca ulaştırıyorsak sizin de bu sebebi tedavi ettirmeniz gerekiyor. Dolayısıyla ben hastalarımıza ikinci seçenek olarak mutlaka bir psikoterapi tavsiye ediyorum. Özellikle genç hastalarımız ne kadar erken bu konuda harekete geçerse o kadar iyi olur. Çünkü ihmal edilen tedaviler çok daha büyük sonuçlarla karşımıza geliyor. Evet, artık kendinize ve sağlığınıza değer verme vakti sizce de gelmedi mi?